Bugünkü derinlemesine incelememizde Çin'in donanma gücünü ım, bambaşka bir lige taşıyan yeni uçak gemisi Fujian var masada. Elimizdeki kaynaklar sadece teknik bir analiz sunmuyor. Bu devasa geminin Çin'in küresel hedefleri için ne anlama geldiğini de gösteriyor. Amacımız çok net. Pasifik'teki güç dengelerini değiştiren bu geminin arkasındaki otuz yıllık hikayeyi senin için özetlemek.
Ve bu hikayeyi asıl ilginç kılan şey, her şeyin bir ulusal aşağılanma anıyla başlaması aslında.
Ulusal aşağılanma mı?
Evet, bin dokuz yüz doksan altıda Tayvan Boğazı'nda yaşanan bir kriz, Çinli generallerin hafızasına tam olarak bu şekilde kazındı. O gün, yani Amerikan uçak gemileri karşısında eli kolu bağlı kalan Çin, bir daha asla diyerek bir yola çıktı. İşte Fujian o yolun şimdilik en üst noktası.
Bu ulusal aşağılanma tanımı çok güçlü. Bizi tam olarak o ana, her şeyin başladığı bin dokuz yüz doksan altı krizine götürür müsün? O kıvılcım neydi tam olarak?
Şöyle ki bin dokuz yüz doksan altıda A B D, Tayvan'a desteğini göstermek için bölgeye iki tane uçak gemisi gönderiyor. Ve Çin ordusu acı bir gerçekle yüzleşiyor.
Neydi o gerçek?
Bu gemilerin yerini bile tespit edemiyorlardı. Karşılık vermeleri ise yani imkansızdı. İşte bu çaresizlik hissi iki stratejik karar doğurdu. Birincisi, uçak gemisi katili olarak bilinen D F yirmi bir D gibi füzelerle Amerikan gemilerini kıyıdan uzak tutmak.
Savunmacı bir yaklaşım yani.
Aynen.
İkincisi ise daha cesur olanıydı. Okyanuslarda rekabet edebilmek için kendi uçak gemilerini yapmak. Fakat ortada büyük bir sorun vardı, sıfır tecrübe. Sanırım hikayenin yüzen kumarhane olarak başlayıp Çin'in ilk uçak gemisine dönüşen Sovyet gemisi Varyaga bağlanmasının sebebi de bu.
Aynen öyle. Ukrayna'dan otel ve kazino yapacağız bahanesiyle satın alınan o şey paslı gövde.
Evet, hatırlıyorum o hikayeyi.
Türkiye'nin Montreux Boğazlar Sözleşmesi nedeniyle geçişine uzun süre direndiği diplomatik bir maceranın ardından Çin'e ulaştı. Orada mühendisler gemiyi resmen atomlarına kadar ayırıp incelediler ve Liaoning'in adıyla bir eğitim platformuna dönüştürdüler.
Yani Liaoning'in Çin'in uçak gemisi kullanmayı öğrendiği bir okul oldu.
Kesinlikle tam bir okuldu.
Tamam, o zaman kronolojiyi senin için netleştirelim. Önce hurda niyetine alınıp bir okula çevrilen Liaoning'in var. Sonra bunun neredeyse aynısı olan yerli kopya Shandong ve şimdi de bizi tamamen farklı bir lige taşıyan teknoloji harikası Fujian.
Doğru.
Bu üç gemi Çin'in otuz yıllık öğrenme sürecini özetliyor aslında.
Peki Fujian'ı öncekilerden ayıran ve onu bir oyun değiştirici yapan devrim ne?
Mancınık. Önceki iki gemi kayak rampası dediğimiz eğimli bir güverte kullanıyordu.
Ha, o meşhur rampa.
Evet, bu sistem basit fizik kuralları gereği uçakların tam yakıt ve mühimmat yüküyle kalkmasına izin vermiyordu. Fujian ise en yeni Amerikan gemisi U S S Gerald R. Ford'da da olan elektromanyetik mancınık sistemine, yani E M A S'a sahip.
Dur bir saniye, burası çok önemli. Yani asıl mesele sadece daha modern bir fırlatma sistemi değil.
Değil, kesinlikle değil.
Asıl mesele bu sistem sayesinde Çin'in artık uçaklarını kanatları kırpılmış şekilde değil, tam güçle, yani daha fazla bomba ve yakıtla göreve gönderebilmesi. Bu da etki alanını bir anda yüzlerce kilometre genişletiyor. Olayın özü bu sanırım.
Kesinlikle bu. Üstelik bu teknoloji J on beş ve yeni nesil hayalet uçak J otuz beş gibi ağır savaş uçaklarının yanı sıra e, yüzlerce kilometre ötesini görebilen K J altı yüz erken uyarı uçağını da taşıyabilmesini sağlıyor.
Bu da filonun beynini ve gözlerini de beraberinde taşıması demek.
Aynen öyle. Operasyonel kabiliyet bambaşka bir seviyeye çıkıyor.
Peki bu yeni devi küresel rakipleriyle, özellikle de A B D donanmasıyla yan yana koyunca nasıl bir manzara çıkıyor karşımıza?
Şey, e, A B D on bir nükleer yakıtlı uçak gemisiyle hala açık ara lider. yüz bin tonluk U S S Gerald R. Ford hem boyut hem de sınırsız menziliyle teknolojik zirvede.
Fujian nerede bu tabloda?
seksen bin tonluk Fujian ise konvansiyonel bir gemi olmasına rağmen bu zirveye en çok yaklaşan rakip. Ama Çin burada durmuyor. Kaynaklar Şangay'da nükleer güçle çalışacak dördüncü bir geminin, yani Type sıfır sıfır dördün inşasının başladığını gösteriyor.
Nükleer mi?
Evet, söylentiler o yönde. Hedefleri iki bin kırk dokuza kadar en az altı uçak gemilik bir filoya ulaşmak.
Vay canına. Yani bir yanda yüz yıllık tecrübe ve nükleer güç, diğer yanda ise inanılmaz bir hızla arayı kapatan teknolojik bir iştah var. Bu gerçekten de Pasifik'te suların ısındığının en net göstergesi.
Bu sadece bir gemi sayısı yarışı değil. Aynı zamanda tecrübe, küresel lojistik ve teknolojik sıçrama yarışı. Bu noktada sana da üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Uçak gemileri gibi devasa ve maliyetli hedefler, hipersonik füzelerin yükseldiği bu yeni çağda hala denizlerin mutlak hakimi olmaya devam edebilir mi? Yoksa askeri doktrinler bu yeni tehditlere göre kökten değişmek zorunda mı kalacak?